Unit 2. Reading Exercise.
Okuma alıştırması.
Read the sentences about the daily routines of Grace. Answer the questions.
Grace'in günlük alışılagelmiş işleriyle ilgili cümleleri okuyun. Soruları cevaplayın.
Answer the questions. 1. What time does she get up every morning? 2. Does she wash her face and hands before getting dressed? 3. How often does she walk to the university? 4. Where does she usually have breakfast? 5. Does she listen to the teachers carefully? 6. How often does she go to the library? 7. Does she often go to the study room? 8. How often does she visit her grandparents? 9. Does she watch TV or read a book in the evenings? 10. Why does she go to bed early?
www.fanienglish.com.
Önerilen cevap anahtarı. O her sabah saat kaçta kalkar? O her sabah saat 7'de kalkar. O giyinmeden önce yüzünü ve ellerini yıkar mı? Evet, yıkar. O ne sıklıkla üniversiteye yürür? O her zaman üniversiteye yürür. O genellikle kahvaltıyı nerede yapar? O genellikle kahvaltıyı kafeteryada yapar. O öğretmenlerini dikkatlice dinler mi? Evet, dinler. O ne sıklıkla kütüphaneye gider? O bazen kütüphaneye gider. O sık sık çalışma odasına gider mi? Hayır, gitmez. O ne sıklıkla büyükanne babasını ziyaret eder? O haftada 2 kere büyükanne babasını ziyaret eder. O akşamları televizyon mu izler yoksa kitap mı okur? O akşamları sık sık kitap okur. O neden yatağa erken gider? Çünkü o sağlıklı bir hayata sahip olmak ister.